Merhaba sevgili dostlar.
Merhaba dostlar.
Turuncu Doğal Yaşam Bahçesi YouTube kanalımızın bugünkü video konusu domates ekim yöntemlerinden yatay ekim arkadaşlar. Dün de paylaşımını yapmıştım. Bugün için yatay ekim yapacağımızı, videosunu çekeceğimizi söylemiştim. Sevgili dostlar, bir defa ekim yönümüz kuzeyden güneye. Bakın ne ekerseniz ekin, mümkün olduğu kadar kuzeyden güneye bunu yapmalısınız. Çünkü hava şartlarından, doğal şartlardan kuzeyden güneye ekim yaptığınız zaman en yüksek seviyede yararlanmış olursunuz. Şimdi biz yatay ekim yapmak için hazırladığımız ipimiz, biz yağmurlama yaptığımız için damlama döşemiyoruz. Düzgün, iyi bir hat olsun diye <clears throat> ipe 25 santime bir işaret koyduk. Bunu yapmamızdaki sebep 25 santime de ekim yapıyoruz, 50 santimede. Sıra üzeri bizim yatay ekim domatesimiz 50 santim arayla olacaktır. Sevgili dostlar, biz ekimimizi yapmadan önce söktüğümüz fideleri, bunlar kumun içindeydi. 10 dakika, 15 dakika kök kaplaması yapmak için, sıvı gübrede bekletiyoruz. Sıvı gübrenin içeriğini söyleyeyim size. Sıvı solucan gübresi saf, karıştırılmamış. Isırgan gübresi ve balık sıvı gübresi. Üçünün içinde biz bekletiyoruz. Sizin varsa sıvı solucan gübresi de yeterli yani. Ama bizim elimizde imkan var. Yaptık. Üçünün içinde bekletiyoruz. Bunu yapmaktaki amacımız bitki kökü bir kaplama yapılsın. Böcekten şundan bundan uzak olsun. Zaten buraya biz kükürtümüzü attık. Öyle sürdük. Şimdi satı bizlere hazırlamış olduğumuz fidemizden örnek gösterecek arkadaşlar. Alttaki iki yaprağı aldık. Yani yukarıda 3 dal bıraktık.
Ve yere yatırdık fidemizi. Bakın bunu yaparken şuna dikkat edin. Baş tarafı kuzeye, kök tarafı güneye gelecek şekilde yatıracağız arkadaşlar. Bunu yaptığınızda bitkinin şu gövde kısmı komple şöyle kök olacak arkadaşlar. Tamamı kök olacak. Ve size bir şey söyleyeyim. En çok kökü de şu kıvrım noktasından verecek. Sürekli oradan şitiller, yeni gövdeler çıkaracak. Sevgili dostlar, çukurumuzu açtık. Bu daha uzun olabilirdi. Biz ekim zamanı geldiği için, insanlar ekime başladığı için bir taraftan örnek modellerimizi sunalım diye uğraşıyoruz. Hani işine gelen ya da uygun gören hangi yöntemi denerse denesin. Hiç sıkıntı yok. Sırasıyla yarın da dikey ekim nasıl yapılmalı onu göstereceğiz. Tabii ki ekimimizi yaparken doğru şekilde doğru gübrelemeyi de göstereceğiz. O yüzden bunu sonuna kadar izleyin. İşinize hangisi geliyorsa onu uygulayın arkadaşlar. Ama yatay ekimde verim, kalite daha yüksektir. Onu belirteyim. Şimdi biz çukurumuzu açtık. Fidemizi yatırdık. Fideyi yatırdık. Bakın altına gübre koymuyoruz. Hazırladığımız gübreyi. Kesinlikle altına koymuyoruz. Altına korsanız gübreyi her suladığınızda vitamin bitki gövdesinde değil aşağıya gidecektir suyla birlikte. Ama üzerine korsanız her suladığınızda, her sulamasını yaptığınızda sevgili dostlar, gübredeki bütün vitamin bitkinin kendisine gelecektir. Toprak çok iyi, erken ekerseniz, korumasını yapabilirseniz, tavını kaçırmadan arkadaşlar, bakın tavını kaçırmadan bu bitki çiçeğe biner, meyveye bile biner. Ekimimizi gerçekleştirdik. İlk ekimimizi. Şimdi bir örnek daha yapalım. Şuradan yerimizi açalım. Bakın 50 santim arayla. Bir tane daha örnek yapalım biz. Getir ondan.
Bakın yine aynı şekilde 3 yaprak bırakasıya 3-4 fark etmez. Koparttık. İçine yerleştirdik. Gübre getir satı. Şimdi gübremizi de üzerine sereceğiz. Ve üzerini toprakla kapatıp dirsek verip şöyle şu şekil durmasını sağlayacağız arkadaşlar. Sevgili dostlar, ekim yöntemi bu. Yatay ekim yöntemimiz bu. Baş tarafı kuzeye, kök tarafı güneye gelecek şekilde yapıyoruz ekimimizi. Bunu böyle yapacağız. İki sıra arası, ikinci sıramız 50 santim açığında olacak arkadaşlar. Burayla 50 santim açığında diğer sıramızı ekeceğiz. Ondan sonra 1 metre ara vereceğiz arkadaşlar. Yani 50-50 1 metre, 50-50 1 metre. Ekim yöntemimiz bu sevgili dostlar. Sizlerin de takip edip size uygun yöntem hangisi ise, işinize hangisi geliyorsa, fideleriniz büyükse arkadaşlar boy olarak bizimkiler gibi dikey değil yatay ekim yapın. Mutlaka yatay ekim yapın. Ama normalse bir yolda ise dikey ekim yapabilirsiniz arkadaşlar. Tekrar söyleyeyim. Fideyi toprağa yatırıp biz gübremizi üzerine koyuyoruz. Bir daha sezon sonuna kadar hiç gübre kullanmayız. Gübre zaten kendi hazırladığımız kompost. Kimyasal hiçbir şey kullanmayız. Burada durum böyle arkadaşlar. Sizler de viyoldaki fidenizi dikey ekimde yapsanız mutlaka arkadaşlar gübreyi fidenin üzerine koyun, kökün. Satı yine hazırladı bir yer. Şimdi böyle ekelek gideceğiz biz sevgili dostlar. Sevgili dostlar, kanalımızı izlemeyi, yorum, beğeni yapmayı, Dostlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Buradaki bütün uygulamalar Turuncu Doğal Yaşam Bahçesi'nde uygulaması yapılan uygulamalardır. Vebali sorumluluğu varsa bizimdir. Sadece samimiyetimize inanın. Çünkü burada yıllardır bu işi yapıyoruz, bunu deniyoruz. Doğru olanları, iyi olanları sizlere aktarıyoruz. Bildirimlerinizi açık tutmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın dostlar. Yarın dikey ekim. Onu göstereceğiz. Böyle böyle artık sezona gireceğiz. Tekrar söyleyeyim, biz kırağı koruma tülünü kapatacağız arkadaşlar. Yarın onu da gösteririm muhtemelen. O yüzden erken ekiyoruz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.